F1 Haberler'den herkese merhabalar. Ben Batuhan Akar. Bugün sizlerle birlikte Japonya yarışı sonrası oluşan güç sıralamasını konuşacağız. Videoyu beğenip kanala abone olduysanız hemen başlayalım. Birinci takımımız tabii ki Red Bull. Red Bull Japonya'da rakipsiz olduğunu çok net bir şekilde gösterdi. Sıralamada ilk iki sırayı aldıktan sonra yarışı da çok rahat bir şekilde götürdüler. Perez de yarışta birkaç güzel geçiş yaptı ve araçta rahat gözüktü. Max Verstappen bu dominasyona rağmen aslında araç ayarlarından tam olarak memnun değildi. Ancak araca yeni güncelleme getirdiler ve ilk haftadan bazı sorunlar yaşamaları onlar için oldukça normal. İkinci takım olaraksa Scuderia Ferrari gözüktü. Ferrari antrenmanlarda özellikle yarış temposunda oldukça güçlü gözüktü. Hatta Helmut Marko da Ferrari'nin yarış temposuna dikkat çekmişti. Ancak özellikle Charles Leclerc'in sıralamada 8. olması çok büyük bir hayal kırıklığı yaratmıştı. Ancak yarışta Leclerc lastiklerini gerçekten muhteşem bir şekilde sakladı ve tek pit stop stratejisiyle yarışı 4. sırada tamamladı. Sainz de kusursuz bir yarış geçirdi ve podyuma çıkmayı başardı. Ferrari bu şartlarda yapılabilecek en iyi yarışı çıkardı. Ferrari'nin Lando Norris'e karşı yaptığı muhteşem strateji de kesinlikle övgüyü hak ediyor. Üçüncü sıradaki takımımız Mclaren. McLaren'den bu hafta sonunda aslında beklentiler çok yüksekti. Sıralama turunda da fena bir iş çıkarmadılar. Ancak yarışta Scuderia Ferrari'den daha yavaş gözüktüler ve podyuma çıkamadılar. Oscar Piastri'nin uzun turlar boyunca Fernando Alonso'nun arkasında kalması da kesinlikle McLaren için çok düşündürücü. Ancak yine de şu anda en iyi 3. takım olarak gayet güçlü gözüküyorlar. Dördüncü takım olarak biz Aston Martin'i seçtik. Aston Martin'i değerlendirmek aslında biraz zor. Lance Stroll'ü hesaba katarsak en iyi 5. takım gibiler. Ancak Alonso'yu hesaba katarsak da en iyi 4. takım olarak gözüküyorlar. Aston Martin güncellemeler sonrasında tek turda hızlı olmaya devam ediyor. Dolu depoda yavaş gözükseler de yarışın orta bölümünden sonra gerçekten çok iyi performans veriyorlar. Fernando Alonso'nun yarışın son bölümünde Piastri'ye geçilmemesi de buna bir örnek. 5. sıradaki takımımızsa sezonun hayal kırıklığı yaratan ekibi Mercedes. Mercedes önceki yarışlara göre ciddi bir farklılık yaptı ve cumartesi gününe agresif bir kurulum yapmadılar. Bu sayede daha stabil bir hafta sonu geçirdiler. Mercedes'in asıl sorunlarından biri ise Lewis Hamilton olarak gözüktü. Russell'a göre çok yavaş kalan Hamilton birçok sürücüden atak yedi. Tek turda önde olamayınca yarış temposuyla ilk 5'e de girmekte zorlanıyorlar. Japonya'ya güncelleme getirmediler ancak ilerleyen yarışlara büyük güncellemeler getirmek zorundalar.
Arka beşliğe geçecek olursak 6. sıradaki takımımız Visa Cash App RB. Yuki Tsunoda kendi ülkesinde takımına puan getirmeyi başardı. Arkada ciddi bir mücadele döndü ve bu mücadeleyi kazanan takım RB oldu. Ancak ilk 5 takım ile fark gerçekten korkutucu bir şekilde fazla. Yarışı 10. sırada bitiren Yuki Tsunoda liderden tur yedi. Daniel Ricciardo ise hayal kırıklığı yaratmaya devam ediyor. İlk turda sağ aynasını yeterince kontrol etmedi ve Alex Albon ile temas yaşayıp bariyerlere girdi. Yavaş yavaş içeride de Liam Lawson sesleri yükselmeye başlayacak. 7. sıradaki takımımız ise Haas. 7. sıradan itibaren aslında sıralama yapmak biraz zor. Çünkü takımlar birbirlerine gerçekten çok yakındı. Ancak Haas diğer takımlardan bir adım daha öne çıktı ve yarışı 11. ve 13. olarak bitirdiler. Yarışın başında çok yavaş gözükseler de sonlara doğru depo hafifledikçe daha hızlı olmaya başladılar. 8. sıradaki takımımız Kick Sauber oldu. Valtteri Bottas özellikle yarışın başında gerçekten çok etkili gözüktü. Ancak takım yarışın son bölümünde istediği hızı bulamadı ve gerilemeye başladı. Yarışın ortasından itibaren yaşadıkları bu düşüşün kaynağını bulmaları gerekiyor. 9. takımımız Williams. Logan Sargeant'ın geçişlerini gördükçe aslında Alex Albon pistte olsa ne olurdu sorusunu kendimize sormadan edemedik. İlk turda Albon'un yarışa vedasının ardından Sargeant birkaç güzel hareket bizlere gösterse de yine spin attı ve yarışı yine son sırada tamamladı. Williams'ın tekrardan iki araçla birlikte yarışması gerekiyor. 10. sıradaki takımımız ise zaten tahmin edebileceğiniz gibi Alpine. Esteban Ocon yarışın başında biraz mücadele etse de araç gerçekten F1 seviyesinde değil gibi. Koca Renault fabrikasından nasıl bu kadar kötü bir araç çıkabiliyor gerçekten anlamak mümkün değil. Hala araca büyük bir güncelleme de getirmediler. Büyük güncelleme sonrası Alpine'in durumunu tekrardan değerlendirmek lazım. Sevgili Formula 1 severler, videomuz sona erdi. Siz takımların durumu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı kesinlikle bekliyoruz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız seviniriz. Katıl üzerinden de bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.